Günaydın herkese. Bu hafta size Gökkuşağı Balığı kitabını okuyacağım. O zaman başlamadan balıkları çağıralım ve bir şarkı söyleyelim. Çağıralım mı balıkları? Balıklar! Onlar bizi duydu şimdi, gelmeye başlarlar. Gulup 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 yüzüp gelmeye başlarlar. Bir de kimi çağıralım şarkı söylemek için? Carlos'u çağıralım. Carlos! Açtım kollarımı, bekliyorum Carlos'u. Tadam! Carlos da geldi. Merhaba çocuklar. Hadi gelin balıklar. Balıkları da çağırdım. Hazır mısınız? Herkese merhaba dedi ve balıkları da çağırınca şarkısını söylüyor Carlos. Hadi hep beraber öğrenelim biz de. One, two, three, four, five. Once I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right. Küçük parmağını ısırmış balık. Hadi bakalım bir daha söyleyelim mi? Haydi bakalım. One, two, three, four, five. Once I caught a fish alive. Six, seven, eight, nine, ten. Then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on my right. Parmağımı göstereyim derken o anda çalamadım. İşte burada küçük parmağım. Evet, siz de bu şarkıyı evde sonra açın olur mu? Spotify'da var bu şarkı. Hadi bakalım. Rainbow Fish, gökkuşağı balığı geldi. Merhaba gökkuşağı balığı. Ay ne kadar güzel bir balık, bakar mısınız? Wow, gulup gulup gulup. Merhaba gökkuşağı balığı. Çok güzel pulların varmış. Kocaman denizin içinde çok güzel bir gökkuşağı balığı varmış. Bu gökkuşağı balığı o kadar güzelmiş, o kadar güzelmiş ki herkes onun o parlak parlak pullarına bayılırmış. Ve diğer balıklar da ona bayıla bayıla bakarmış. Ay! Gökkuşağı balığı yüzüp hop geçerken arkasında diğer balıklar, ay ne kadar güzel bir balık bu, ne kadar parlak pulları var, çok güzel, bayılıyorum ona diyorlarmış.
Bir gün gökkuşağı balığının arkasından küçük mavi balık gelmiş. Gelmiş pıtı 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 yüzmüş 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 gelmiş. Hey, bekle beni gökkuşağı balığı. Hı? Gökkuşağı balığı şaşırmış. Senin çok güzel parlak pulların var. Onlardan bir tane verir misin? Sende çok var çünkü, demiş. Acaba verecek mi? Şaşırmış görünüyor. Hı? Bunu duyunca çok şaşırmış. Ne dedin? Sen benim pullarımdan mı istedin? İnanmıyorum. Nasıl isteyebilirsin benim pullarımdan? Gökkuşağı balığı bağırınca küçük mavi balık ve diğer balıklar hemen pıtı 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 kaçmışlar, şaşırmışlar. Ah, bize bağırdı. Sonra biraz üzülmüş galiba gökkuşağı balığı ve kimi görmüş? Aa, bir yıldız. Yıldızı gördün mü? Yıldız. Deniz yıldızına sormuş. Deniz yıldızı, ben çok yalnızım. Arkadaşlarım da gitti. Acaba ne yapmam lazım benim? Demiş. Deniz yıldızı da cevap vermiş. Senin denizin içindeki mağarada ahtapotu görmen lazım. Ahtapot sana yardımcı olabilir demiş. Ahtapot mu? Nasıl bulacak ahtapotu? Hadi bakalım. Yüzmüş, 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 yüzmüş gökkuşağı balığı. Pıtı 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 pıtı. Yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş ve karanlıklar içinde bir mağara görmüş. Mağaranın içinde iki tane de göz görmüş. Bu ahtapot olabilir mi? Galiba o. Hemen ahtapotun yanına gitmiş, sormuş. Merhaba ahtapot. Deniz yıldızı bu soruyu sana sormamı söyledi. Sence ben de arkadaşlarımla birlikte olmak için ne yapmalıyım? Yalnız başıma çok sıkıldım. Onlarla oynamak istiyorum ama onlar benden kaçıyor. Oo, her şeyi anlattı gökkuşağı balığı değil mi ahtapota? Ahtapot da hemen cevap vermiş. Ben de seni bekliyordum gökkuşağı balığı. Senin şu parlak pulların var ya, onlar çok güzel ve sen de onlardan çok var. Eğer her arkadaşına minik bir tane hediye edersen, onlarla birlikte oynamaya devam edeceksin. Bak gör demiş. Hmm, gökkuşağı balığı buna biraz kızmıştı. O yüzden biraz düşündü. Ee, Nasıl vereceğim bu parlak pullarımı? Onları çok seviyorum. Ay biz de bazen böyle oyuncaklarımızı veremiyoruz değil mi? Çok sevdiğimiz için. O yüzden çantamıza koyuyoruz. Acaba versek ne oluyor? Bakalım bakalım. Sonra gökkuşağı balığı düşünmüş taşınmış. Mavi balık tekrar onun yanına gelince tekrar sormuş. Gökkuşağı balığı, gökkuşağı balığı, şu pulların çok güzel. Bize biraz verir misin onlardan? Biz de takalım. Biz de parlayalım. Gökkuşağı balığı şöyle bir düşünmüş. Hmm, düşünün bakalım. Hmm. Ahtapotla da konuştum. O da öyle söyledi. Tamam o zaman ben sana bir tanesini koparıp vereceğim demiş. Ah, bir tane pıt hediye etmiş. Al bakalım bu güzel pullardan. Al sana da bir tane parlak pul. Ay, balık hemen pulu almış. Hop, üstüne takmış. Onun da artık parlak bir pulu var, bakar mısın? Parlak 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 parıl parıl parlıyor. Parlak parlak. Evet, gökkuşağı balığı denizin içindeki bütün balıklara bir tane pul hediye etmiş. Pıt, al sana bir tane, al sana bir tane, al sana bir tane. Herkese bir tane parlak pul. Bunu duyan balıklar wow gelmişler. Ve bakar mısınız? Bütün balıkların artık bir tane parlak pulu var. Wow! Bakayım, küçük mavi balığın parlak pulu burada. O da burada, o da burada, o da burada. Hepsinin parlak parlak pulları var. Ve artık gökkuşağı balığı çok mutlu. Paylaşınca daha mutlu oldu. Herkes mutlu oldu. O da mutlu oldu. Birlikte biz de o zaman oyuncaklarımızı verirken bir şöyle bir düşünelim mi? Biz de düşünelim. Bakalım verebilecek miyiz oyuncaklarımızı, paylaşabilecek miyiz? Deneriz. Şimdi etkinliğimiz geliyor. Herkes hazırlasın malzemelerini. Ben mavi evadan, isterseniz kartondan, isterseniz evadan bir balık kestim böyle. Kendim çizdim. Çizmeden de olur. Sadece bir balık formu yetecektir. Ah, işte benim balığım. Gulup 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 gulup. Gulup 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 gulup. Peki nasıl onu bir gökkuşağı balığı yaparım acaba? Şöyle üstüne birazcık hazırlayın glue stickleri. Sticklerinizi hazırlayın. Hop, birazcık sürelim mi? Hadi bakalım sürelim. Her yerine biraz şöyle yapış yapış olsun diye sürüyorum.
Sürdükten sonra hop uzadı. Renkli krapon kağıtlarından, el işi kağıtlarından, parlak evalardan minik minik parçalar kestim. Şimdi bir tane turuncu parça alayım. Hop. Ah! İşte oldu. Gulup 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 gulup. Hop. Mor bir tane pul yapayım. Renkli renkli pullar yapıyorum ona. Bir tane beyaz. Evet. Aa, peki ya parlak pullar? Alüminyum folyodan parlak bir pul yaptım. Onu da yapıştırdım. Ondan sonra diğer renkleri de yapıştırmaya devam edelim mi? Hop, hop. Hey, benim gökkuşağı balığım renklendi. Hadi siz de koyun üstüne. Hop, hop. Yapıştırın, yapıştırın. Bir tane daha renkli, güzel renkli diyorum. Pul yapıştırayım şöyle. Ha, yapıştırdım. Bakayım. Ay. Gulup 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 gulup. Gulup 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 gulup. İsteyenler oynar gözlerle de pıt buraya böyle yapıştırabilir. Gulup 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 gulup. Ve gökkuşağı balığım hazır şimdi. Onu nereye assam acaba? Bu güzel etkinlikleri sergiliyorsunuz değil mi evde? Hmm, ben bugün bunu odama asmayacağım. Odamda çok fazla şey var. Ben bugün bunu aa, cama asacağım. Cama asalım. Hop. İsterseniz buzdolabına, isterseniz salona, nereye isterseniz. İsterseniz banyoya, ba-, banyodaki cama yapıştırabilirsiniz. Balık orayı çok sever, suyu çok sevdiği için. Hepinize harika bir hafta olsun. Öpüyorum sizi. Bay bay.